Koronavirüs salgını hem tatil döneminin etkisi hem de tedbirlerin gevşetilmesiyle birlikte yeniden yükselişe geçti. Durum böyle olunca vatandaşlar da vaka tablosundaki son durumu merak etmeye başladı. Sağlık Bakanlığı da Türkiye'nin koronavirüsteki son durumunu içeren tabloyu paylaştı. Bakanlık tarafından açıklanan haftalık koronavirüs tablosuna göre 18-24 Temmuz tarihleri arasında 365.424 kişi koronavirüse yakalandı. Koronavirüsten dolayı 157 kişi hayatını kaybederken 265.962 kişinin de karantina ve tedavisi sona erdi. Tabloda yer alan verilere göre Türkiye'de toplam 15.889.495 vaka saptandı. Toplam vefat sayısı ise 99.341 oldu. Öte yandan Türkiye'de ilk koronavirüs vakasının tespit edildiği 11 Mart 2020'den bu yana görülen vaka sayısı 15.889.495'e yükselirken 99.341 kişi hayatını kaybetti. 11-17 Temmuz arasında tespit edilen vaka sayısı ise 226.532. Buna göre vakalar bir önceki haftaya göre 138.892 arttı.